Prick test nedir? Prick test cilde uygulanan bir alerji testidir. Solunum grubu ve gıda grubu olmak üzere iki grup altında incelenir. Bu hangi grubun yapılacağına uzman doktor hastayla konuşarak ve fizik muayenesine göre karar verir. Plastik bir aplikatörün ucunda mikro iğneler vardır. Bu aplikatör önce minik kaplarda, alerjenlerin olduğu minik kaplara batırılır. Ondan sonra ön kola uygulanır. 15-20 dakika beklendikten sonra histamine göre kıyaslama yapılır. Pozitif kontrol dediğimiz histamine göre anlamlı pozitiflikler okunarak kaydedilir.